Devam edelim. İstanbul'da Maltepe Belediyesi işçileri grev başlatınca cadde ve sokaklar çöple doldu taştı. 6 gündür çöplerin toplanmadığı ilçede çöp yığınları da giderek artıyor. Son durumu A Haber muhabiri Çağdaş Evren Şenlik'ten alacağız şimdi. Çağdaş, aslında bu grevin başladığı ilk günden bugüne kadar sen takip ediyorsun, hep bölgedesin. Bir güzel gelişme var mı? Nedir son durum?
Genel-İş Sendikası geride bıraktığımız gün sosyal medya üzerinden bir açıklama yaptı ve 6 gün süren grevin artık sonlandığını ifade etti. Ancak ara sokaklarda hala o çöp yığınlarının olduğunu görebiliyoruz. Hatta ana arterlerin bazı kısımlarında da aynı tabloyla karşılaşmak mümkün. Takvimler 23 Şubat'ı gösterdiğinde Maltepe işçileri grev kararı almışlardı ve 6 gün süren bir grev krizi yaşandı Maltepe ilçesinde. Dün Genel-İş Sendikası artık bir anlaşmanın sağlandığını ve 1 Mart'tan itibaren işçilerin göreve döneceğini ifade etmişti. Fakat şu an Maltepe'nin ara sokaklarında, hatta her bir ara sokağında tam olarak ekranlarınıza taşımış olduğumuz bu görüntüyü görmek mümkün. Açıkçası işçilerin bir kısmıyla da görüşme ve konuşma fırsatım oldu ve işçiler aslında Genel-İş Sendikası'nın kendi iradelerini yok saydığını ve bu anlaşmanın bir kısım için geçerli olmadığını söylemişti ki bu açıklamadan sonra aslında hala ara sokaklarda görmüş olduğunuz bu tablo açıkçası Maltepe ilçesine hiç yakışmıyor diyebiliriz. Hatta en çok tartışılan konulardan bir tanesiydi. Ayhan'dan rica edeceğim. Salgın döneminde özellikle çöp konteynerlerin yanında bulunan maskeler ve buna bağlı olarak da atıklar ilçe için, ilçe sakinleri için tehlike oluşturuyordu. Ki sadece belirttiğim gibi bulunduğumuz bu ara sokakta değil, pek çok ara sokakta ve caddede bu tabloyu görebiliyorduk. 1500'e yakın işçi ekonomik ve idari maddelerde istenilen seviyeye gelinmesini talep ediyordu ki artık o görüşmeler sonucunda anlaşmaya varıldığını da sizlerle paylaşmış olalım. Salgın hastalık döneminde insan sağlığını tehdit eden ve bu durum belirttiğim gibi ilçe sakinlerini oldukça tedirgin etmişti. Hatta 6 gün ilçe sakinleri bir kabus yaşamıştı diyebiliriz. Ve görmüş olduğunuz gibi bu kabusun da hala devam ettiği de ekranlarınıza taşıdığımız gibi. Toparlayacak olursak geride bıraktığımız gün bir kez daha hatırlatalım. Genel-İş Sendikası sosyal medya üzerinden bir açıklama yaptı ve 6 gün süren grevin artık sonlandığını ifade etti. Bizler gün içerisinde yine Maltepe'nin ara sokaklarını ve caddelerini gezme fırsatımız olacak. Gelişmeleri de aktaracağımızı ifade edip sözü tekrar sizlere bırakalım.